Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte sevgili İkizler Burcu, yükselen Ay Burcu ya da kendi Burcu İkizler olan arkadaşlar için 7 günlük vadeler açısından bir bakım yapmak istiyorum. Önümüzdeki 7 gün ve sonrasında tabii ki tarihler vererek de ilerleyeceğim. Sizler için neler getirecek, nasıl detaylar, nasıl enerjiler sunacak birlikte kapsamlıca incelemiş olalım, değerlendirelim istiyorum. Tabii ki aklınızda kişiler ikizlerse ya da çevrenizde çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir ikizler etkili kişi varsa onların niyetine de fayda getirecektir bu 7 günlük açılım. En güzel enerjilerle beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyet ederek başlayalım. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Ay kartı, kupa üçlüsü, kupa yedilisi kartı ve kılıç dokuzlusu. Şimdi sevgili değerli ikizler etkili arkadaşlar, burada çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki sürekli olarak aslında hayatında belki geçmişte kalmış olabilirsiniz. Belki hani aranız limoni olabilir, uzaklaşmış olabilirsiniz ama sizlerle ilgili devamlılık gösteren şekilde düşünen, inceleyen, merak eden, belki sosyal medyadan, belki de genel çevreden aslında fark ettirmeden sizi hep mercek altında tutan ve hatta sizinle ilgili bir takım araştırmalar, işte haberleşmeler, konuşmalar yapan birini görüyorum. Bu kişi tabii ki hayatınızın işte aşk alanından mesela olabilir, ex partnerdir, aklınızdaki kişidir gibi ya da iş hayatınızdan eski çalıştığınız yerden bir insan olabilir, bir aile bireyiniz, aile ferdiniz olabilir. Fakat kim olduğu çok fark etmeksizin ya da önemli olmaksızın burada baktığımız zaman sevgili ikizler etkili arkadaşlar birazcık daha sanki size gerçekten kıymet veren, bu hani geç anlaşılmış bir kıymet de olabilir. Her zaman ne yaşanırsa yaşansın sizlere değer vermekte olan bir insan da olabilir. Fakat şöyle bir pozisyonda olduğunu görüyorum. Sizleri gerçekten dualarında barındırıyor. Yani sizinle ilgili dualar etmekte olabilir. Sizinle ilgili dualar etmenin haricinde hani sizin için iyi dilekler, iyi dualar, iyi temennilerde bulunan bir kişi olabilir. O yüzden de dedim hani ailenizden bir insan bile olabilir diye ama geçmişte ya da güncelde çok değer verdiğiniz ya da size gerçekten değer vermiş veya vermekte olan bir enerji çok net karşımıza çıkıyor.
Burada baktığımız zaman sevgili ikizler etkili arkadaşlar, çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki aslında kupa üçlüsü kartı ve kılıç dokuzlusu kartı ile birlikte bu kişi ya sizlerin rüyasına giriyor ya da sizler bu kişilerin rüyasına giriyorsunuz. Ve baktığımız zaman da aslında aranızda gerçekten bir bağ, telepatik bir enerji olan ve baktığımızda da kılıç dokuzlusu bu etkiyi de verir. Çoğunuzun konuşmadığı, aktif iletişimi olmayan, görüşmediği insanlar, hatta hatalar yapmış insanlar olabileceğini ifade etmek istiyorum. Şimdi bu bir haftalık süreç içerisinde sizlerle ilgili dualar eden, sizleri dileklerinde, niyetlerinde barındıran bu kişilerin sanki çok önemli, çok mühim bir takım adımlar atabilecek olduklarını ifade etmek istiyorum. Çünkü burada baktığımızda tabii ki birazdan hani net tarihler de vereceğim ama özellikle özellikle bu bir hafta ikinizin arasındaki telepatik enerji çok fazla yoğunlaşacak. Ve ya bu kişiyi öğreneceksiniz ya biliyorsunuz ondan bir adım gelecek, onunla ilgili mevzular olacak. Bu bir hafta çok fazla bunları barındırıyor ve gerçekten kötü niyetli olmayan, en azından güncelde iyi niyet enerjileri veren bu kişilerle çok önemli, çok değerli konuşmalar yapabilme ihtimaliniz olacak diye düşünüyorum. Burada baktığımız zaman sevgili ikizler etkili arkadaşlar, şunun farkında olmanız çok çok mühim ve önemli diye düşünüyorum. Sanki bu kişilerin de bazı sıkıntıları var gibi gözüküyor. O yüzden aslında bu diyaloğu hani siz de başlatabilirsiniz. İşte problem nedir, sıkıntı nedir şeklinde bu kişilere bir şeyler sorarak ya da bunun haricinde direkt olarak hani bu kişiler sizinle iletişime geçebilir. Bu tarz iletişim hani dinamiklerinin yerleşeceği bir hafta sizleri bekliyor. Bunun haricinde bu 7 günlük süreç tabii ki hani hep söylüyorum, net tarihli daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama bu 7 günlük süreç ve birazdan aktaracağım tarih şunu veriyor. Çok istediğiniz bir yere gitmek, çok istediğiniz biriyle görüşmek, yani çok istediğiniz bir şeyleri yapmak adına da çok önemli bir fırsat elde edeceksiniz. Bu tarz bir açılım yaptığımızda ben hep örneklerle gitmekten yanayım. Özel açılımlarda da şöyle bir şey görmüştük. Çok istediği, ziyaret etmek istediği bir ülkeye giden bir danışan. Sizde de bu tarz bir etki var veya görmek istediğiniz bir ünlü olabilir, eskiden tanıdığınız bir insan olabilir. Hatta yukarıdaki bahsettiğimiz kişi bile olabilecek şekilde karşınıza çıkacak biri ya da birilerine tanıklık edebilme şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum.
Bunun haricinde ikizler etkili arkadaşlar. Bu aralar aslında baktığımızda normalde ikizler hep sosyaldir, aktiftir, dışarıdadır. Ama bu aralar sizde de bir içe kapanma olabilir. Bu kendi iç dünyanızdaki bir takım meşguliyetlerden kaynaklı da olabilir. Hani ruhsal anlamda da geri çekilmek isteyebilirsiniz. Fakat baktığımızda bu iyi olacak. Çünkü bu dönemde özellikle çevrenizdeki insanlardan uzaklaşmak, yukarıda belirttiğim kişi de dahil olmak üzere sizin için faydalı insanları, faydalı durumları size çekecek. Ve bunları daha dış etkenlerden bağımsız bir şekilde değerlendirmenizi, daha doğru bir şekilde okumanızı destekleyecek diye düşünüyorum. O yüzden burada baktığımızda aslında birazcık daha sosyallikten uzak bir döngü içerisinde kendinizi taşıyacaksınız. Ama bu sizleri kafa karışıklıklarından, negatif enerji alanlarından da uzaklaştıracak. Hatta dediğim gibi uzun süredir istediğiniz, hayal ettiğiniz insanlar, durumlar, onlarla bir araya gelme, bir yerlere gitme temaları da önümüzdeki günlerde sizleri bulacak diye düşünüyorum. Bu aralar yukarıda söyledim, hani rüyalar dedik ama çok önemli rüyalar görebilirsiniz. Bu bir hafta içerisinde ben özel açımlarda da öneriyorum. Rüyalarınızı not alın. Yani sabah uyanın, ne gördünüz? Çünkü bunlar haberci rüyalar olabilir. Bir takım şeyleri işaret eden sevgili ikizlere destek mahiyetinde rüyalar olabilir diyelim. Bakalım şöyle devam edelim. Başka neler yaşayacaksınız? Büyücü kartı, para onlusu kartı, dünya kartı ve kupa kralı kartı. Şimdi sevgili ikizler etkili arkadaşlar, burada bir yengeç, akrep, balık etkisi görüyorum ama özellikle aile büyüklerinizden birinin bir yükünü sırtınızda taşıyorsunuz ya da taşıyacaksınız. Bu hani bir insanın borcu olabilir, farklı bir konusu, bir problemi olabilir. Ama bunun haricinde karmik bir borç, karmik bir yük de, hani somut materyal dünyamızın haricinde karmik bir durum, enerjisel bir durum da olabilir. Bu bir haftalık süreç içerisinde özellikle haftanın sonlarına doğru, yani 7 günde biraz aşabilecek şekilde, belki 10 güne kayacak şekilde sanki şunu fark edeceksiniz. Ailenizden bir kişinin borcunu ödeyeceksiniz. Bu altını çiziyorum. Bakın somut bir şekilde onun borcunu ödemek de olabilir. Onun bir hatasını telafi etmek, ona yardım etmek de olabilir. Karmik üzerinize yapışan, geçmişten gelen bir borç varsa da onu öğrenip onunla alakalı aksiyon alabilirsiniz. Mesela bu tarz yine bir danışan örnek verelim. Birine karşı aile fertlerinden birisi çok yanlış yapmış. Bunun karmik etkisini kendisi çekiyormuş. Ve aslında bu karmik etki enerji alanını da bir şekilde çözdü ve kendisini daha mutlu hissetti diyebiliriz. Bunun haricinde sevgili ikizler etkili arkadaşlar, Şu da çok önemli bir mesaj diye düşünüyorum. Ailenizde, yakın çevrenizde küs olan birileri var mı? Veya sizin küs olduğunuz birileri var mı? Çünkü bu dönem birazcık daha aslında sizler kolektifin çoğunluğunda arabulucu konumdasınız. Aileden, çevreden birilerini uzlaştırma, bir araya getirme, bu tarz bir etkiniz olacak. Bunun haricinde yengeç, akrep, balık etkili, anaç ve birazcık daha aslında bence böyle temiz kalpli, empat davranabilen, duyguları ön planda olan çok önemli biriyle de tanışacaksınız ya da böyle bir insan tanıyorsanız bu kişiden de bu bir haftalık süreçte çok önemli bir fayda görecek olduğunuzu düşünüyorum. Bu aralar biraz sizler normalde ikizler analitik burçlardır. Hani duygular daha geri plandadır ama bu aralar duygular, sezgiler, yukarıda da söyledim, rüyalar göreceksiniz. Bu tarz etkiler gerçekten çok çok önemli olacak diyebilirim. Bakalım şöyle devam edelim. Başka neler göreceğiz? Değnek Prensi kartı, para yedilisi kartı, değnek dokuzlusu ve para ikilisi kartı. Şimdi sevgili ikizler etkili arkadaşlar, şundan bahsetmek istiyorum. Sizler için özellikle önümüzdeki günlerde parasal konularda sıkışmalar olabilir. Parayla ilgili mevzular olabilir. Bunlar açısından baktığımızda çok güzel fırsatlar gözüküyor. Yani ödemek için çaba gösterdiğiniz bir borç, para biriktiriyorsanız o birikime katkı, bu tarz parasal sıkışıklıklar ki zaten burada para yedilisiyle bu aralar birazcık daha tutumlu konuma geçeceksiniz. Bu hani isteğinize bağlı olabilir. Parasal anlamda zorluk olduğu için de tabii ki istek dışı da olabilir. Ama öyle ya da böyle bu aralar birazcık daha para biriktirme, parayla ilgili şanslı olma döngüleriniz söz konusu olabilir. Size veya yakın çevrenizde bu aralar hani Allah korusun tabii ki ama ufak tefek aksaklıklara, sakatlıklara dikkat edelim. Özellikle ağır iş yapan ikizler etkili arkadaşlar. Hani bu arada ev aletleri, elektronik eşyalarda bozulmalar olabilir. Ama bunun haricinde hani mesela parmağınız kapıya sıkışır, ayağınızı bir yere vurursunuz, takılır düşersiniz. Sizde veya çevrenizde bu tarz etkiler gündeme gelebilir. Ve şunu da söyleyeyim, uzun süredir hasta olan, hastanede yatan ya da kronik bir rahatsızlığı olan sizler ya da çevrenizde birileri varsa onların da iyileşme döngüleri yine çok çok yakında gözüküyor. Şimdi bilenler bilir. Ben her zaman hani net olmak, tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama burada çok uzak bir tarih değil. 12 Kasım 2025 tarihine kadar bu döngüleri yaşama ve sonuçlarını alma etkisi sizleri bulacaktır. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçmek istiyorum.
Bakalım bu kartlar sevgili ikizler etkili arkadaşlar için neler söyleyecek? Denge kartı ruhsal denge, bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalama şeklinde bir mesaj alıyoruz. Yani dengeye geleceksiniz. Hayatınızda artık bir denge, bir balans olacak. Yukarıda da söyledim, hem insanlarla hem durumlarla hem maddi hem manevi artık gerçekten bir şeylerin oturduğuna tanıklık edeceksiniz. İçe dönüş kartı benim çok sevdiğim bir kart. İçindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama şeklinde bir mesaj alıyoruz. Şöyle söyleyebiliriz. Aslında baktığımızda bu dönem birazcık daha içe döneceksiniz. Yukarıda da söyledim. Enerjinize sağlık. Çok paralel bir kart geldi. Kendi içinize, kendi olaylarınıza, kendi çevrenize döneceksiniz. O dışa dönük ikizler havasından biraz uzaklaşabilirsiniz. Ama bu sizlere çok çok iyi gelecek. Masumiyet kartı, suç olmayan bir olay ya da duruma karşı kötü niyet beslemeyen çocuk masumiyeti, çocukla ilgili mevzular, çocukluk zamanları. Sizler ya da karşınızda bulunan insanlardan suçu olan, suçlu gözüken kişilerin aklanması, enerjisel temizlenme, iyileşme, yine bunları da tanıklık edebilirsiniz diyelim. Hemen şöyle konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar kıymetli ikizler etkili arkadaşlar için nasıl mesajlar verecek ya da neler gösterecek birlikte incelemiş olalım. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar ileten kartlardır. Tabii ki hani evrenden size, sizden evrene de mesajlar iletirler. Şöyle odaklanalım. 3 tane seçiyorum. Şu birinci kartımız. Şu ikinci kartımız olsun. Şu da üçüncü kartımız. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Hani 2'yi seçiyorum, 3'ü seçiyorum, sadece 1'i seçiyorum ya da hepsini seçiyorum gibi bu enerjileri artırmanıza katkı sağlayacaktır. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakıyorum. Niyetlerinizi aldıktan sonra görüşmek dileğiyle. Şimdilik kartlarla baş başasınız. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak şöyle birinci kartla başlayalım. Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Küslükler, kırgınlıklar bitiyor dedik ama geçmişe dönük insanlarla, durumlarla, mesela bir iş yeriyle, mesela bir akrabayla, o anılarla, eski bir ev ortamla tekrar bir araya gelebilirsiniz. İkinci kart, ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Evlilikle ilgili temalar sizde veya çevrenizde olabilir. Artık hayatınızda daha somut, daha ciddi adımlar atacak olabilirsiniz.
Üçüncü kartı seçen sevgili ikizler etkili arkadaşlar, seninle ilgili gerçekleşmeyi düşündüğüm bazı planlarım var. Hem evrenin hem de karşınızdaki kişilerin sizlerle ilgili planları olabilir. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın diyorum.